Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendirmek istiyorum. Bitcoin ile başlayacağım. Sonra Bitcoin'deki bu geri çekilmenin sebeplerine hemen değineceğiz. Burada neler oluyor diye. Sonrasında bazı altcoin'leri tekrar sizlere hatırlatma mahiyetinde paylaşacağım. Burada arkadaşlar ilk önce başlarken BTC'de herkesin kafasında şu soru söz konusu. Bu soru ne arkadaşlar? İşte Bitcoin ETF'i de onaylandı. Piyasa neden gitmiyor? İşte Bitcoin'de neden bir hareketlilik yok? Tam tersi sert düşüşler yaşanıyor diye. Çünkü Bitcoin neredeyse 48 bin, 849 bin dolarlara gitti arkadaşlar. Sonrasında hemen geldi 41 bin dolarlara düştük ki yani 8-9 bin dolarlık bir geri çekilme söz konusu ki Bitcoin için büyük bir geri çekilme arkadaşlar. Burada zaten haftalıkta özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bitcoin'de beklemiş olduğum range, hedef bölgesi zaten burasıydı. Ama burada işte deviyasyon alanında neler olur? Ben her zaman buralara ne yaparım arkadaşlar? Soru işareti koyarım. Burada tekrardan hareketlilik ve sonrasında Bitcoin ETF'i ilk açıldıktan sonra beklenti düzeyinde bir yatırım gelince işte Bitcoin yukarı çekti. Elon Musk'ın konuşmaları vardı vesaire vesaire. Sonuçta fiyat bir yere doğru giderken mutlaka onu tetikleyecek unsurlar bulunur. Bu hiç değişmez. Her zaman sizlere söylerim. Tekniksel analiz açısından hazırlanır ve haberlerle tetiklenir. Bu klasiktir ve hiçbir şekilde değişmez ve değişmeyecekti. Sonuç olarak Bitcoin'de özellikle de ETF haberi geldikten sonra biz ne gördük arkadaşlar? Aşağı baskılanma. Bunu daha önceki videolarda da belirtmiştim. Yani beklenti bu düzeydeydi. Ama tabii ki burada bazı soru işaretleri de var. Yani dedikodu satın alındı, haber satıldı mı? Aslında olay çok daha farklı. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi arkadaşlar bu satışın arkasında belli başlı bazı unsurlar söz konusu. Bunlardan birincisi Grayscale. Arkadaşlar bildiğiniz gibi GBTC diye bir fonları var bunların ve buradaki Bitcoin'ler satılamıyordu. Bitcoin ETF'i onaylandıktan sonra arkadaşlar buradaki Bitcoin'ler satılmaya başladı ve orayı da borsa gibi düşünün. Örneğin bankadan siz hisse senedi sattığınız zaman para hemen hesabınıza gelmiyor. Hisse senedi hemen oradan alıp satabilirsiniz ama sattıktan sonra para hesabınıza gelmiyor. Birkaç gün sonra hesabınıza geçiyor. Bu yüzden buradan çıkış yapanlar tekrardan şu an için BTC almak için belki de elinde nakit bulundurmuş durumda değiller. Bu birincisi. Çünkü orada zararda olan bazı pozisyonlar vardı ve GBTC'de burada da bir satış olduğunu gördük. Burada da arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi Grayscale'de yaklaşık 579 yani yüksek oranda bir satış söz konusu milyon dolarlık arkadaşlar. Tabii ki burada baktığımız zaman BlackRock gibi, ARK Invest gibi daha önce Bitcoin ETF ile ilgili başvuru yapmış olan şirketler onaylandıktan sonra da burada da alınan Bitcoin'ler var. Şimdi bunlarla bunları kıyasladığımız zaman alınanların satışından daha fazla olduğunu görüyoruz. Peki hala BTC fiyatını baskılayan unsur ne arkadaşlar?
Şimdi bunu anlayabilmek için de hemen Amerika'daki borsalara bakmak gerekiyor. Bak şimdi orada listelenen Coinbase'de arkadaşlar sert satışlar söz konusu. Bakın hemen borsaya gelelim ve buradaki Coinbase hisse senedine bakalım arkadaşlar. Bakın sadece birkaç gün içerisinde özellikle baktığımız zaman burada yaklaşık %30'lara varan bir satış söz konusu. Çünkü daha önce Bitcoin'e yatırım yapmayan insanlar buradan özellikle de Bitcoin ile ilgili olan, elinde çok Bitcoin bulunduran şirketlere ne yapıyordu? Yatırım yapıyordu. Grayscale bunlardan birisiydi. İşte Coinbase bunlardan birisiydi. İşte özellikle de Bitcoin madenciliği yapan şirketler var. Onlar bunlardan birisiydi ve son günlerde onların da hisse senetlerinde ne görüyoruz arkadaşlar? Satış görüyoruz. İşte buradaki hisse senetlerindeki satış da normal piyasada bir satış baskısı oluşturuyor. Yani bir panik satışı getiriyor. Bunun dışında yani BlackRock bir dev dedik. İşte yaklaşık elinde 10.000 BTC'ye kadar bir BTC alıp tutmuştu. Ve son işlemlerine baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin'lerin bazılarını satıp tekrardan yeniden dipten toplama peşinde olduğunu gördük. Yani aslında büyük şirketlerin bu işe girmesi büyük şirketlerin birer balina olması anlamına taşıyor ki önümüzdeki dönemlerde bunların bu piyasada ne kadar etkin olduğunu ve piyasayı istedikleri gibi nasıl yönlendirdiğini maalesef göreceğiz. İşte bu da Bitcoin merkeziyetsizliği açısından gerçekten çok kötü. Daha önceki videoda sizlere belirtmiş olduğum gibi büyük şirketlerin girmesi fiyat açısından olumlu olsa da Bitcoin'in genel yapısı ve temeline baktığımız zaman aslında çok olumsuz bir durum. Çünkü bildiğiniz gibi piyasada balinalar var ve piyasayı balinalar yönetiyor ve büyük şirketler balina olmaya başladığı zaman ellerinde çünkü devasa miktarda paralar var arkadaşlar. Devasa miktarda fonlar ve sermayeler var ve onların piyasayı istedikleri gibi yönlendireceği orta uzun vadeli bir piyasa maalesef göreceğiz. İşte daha önce de sizlere söylemiş olduğum gibi kısa orta vade olumlu olumsuz sonuçları varken bu işin uzun vadede aslında biraz daha olumsuz sonuçlar söz konusu. Ama bizim için burada eğer sadece bir yatırımcı gözüyle bakmıyorsanız fiyat açısından bir değerlendirme yapıp fiyat kazanç oranı açısından değerlendiriyorsanız orta ve uzun vadede de önemli kazançlar getirecektir. Bizler için de önemli olduğunu bu olduğunu söylemiştim. Bundan önce de işte zaten BlackRock'ın piyasaya girmesiyle birlikte bazı şeylerin değişebileceğini de söylemiştim. Neden söylemiştim? Çünkü elinde büyük bir fon var. Karşısında Binance gibi piyasa tekeli vardı arkadaşlar. Önce Binance'i yıktı. Ondan sonra merkeziyetsiz yapılı coinler var. Sonra bir baktık Binance işte merkeziyetsiz yapılı coinleri takibi aldı ve delist edebileceğini söyledi. Sonra da Tether var. Şimdi herkes soruyor Tether'e ne olacak diye. Yani Tether bitirilmeyecek. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sadece himaye altına alınacak. Yani Binance gibi bir şekilde sıkıştırılacak, sıkıştırılacak, sıkıştırılacak ve özellikle de BlackRock'ın tamamen istediği o himaye politikası gelişecek.
Ve akabinde arkadaşlar ABD politikalarıyla şekillendirilmiş bir kripto para piyasası göreceğiz. Maalesef bu yöne doğru gittik. Bu da işte Bitcoin'in işte özgürlükçü, tamamen işte dünya paralarından ve devlet paralarından uzak yapısına çok aykırı bir durum olacak. Neden? Çünkü tek başına bir yapı görmüş olduğumuz gibi yetersiz. Elinde kapitali bulunduran yine güçlü olacak. Şimdi buradan tekniksel değerlendirmelere girelim. Kendi düşüncelerimi kısa da olsa özetle sizlere bildirdim. Burada arkadaşlar tekniksel açıdan baktığımız zaman altcoin'lerde özellikle hafta sonu bir hareketlilik bekliyordum. Ama bunun için son videoda şunu da belirtmiştim. BTC'nin yeşil bölgeyi koruması gerekiyordu. Yani 43.000 bölgelerini. Özellikle de 43.500 bölgelerini. Bitcoin bu bölgeyi koruyamadı ve gece saatlerinde tekrar sert bir satış geldi ve 41.000 bölgelerine kadar bir geri çekilme oldu. Bu süreçte dominans düşse bile BTC'nin küçük tepkileriyle beraber dominansta tekrar küçük bir yukarı yönlü tırmanış gördük. Ve şu an içinde hafta sonu baktığımız zaman Bitcoin dominans düşmüş olsa bile, geri çekilmeler yaşanmış olsa bile hala çok zirvelerde ve BTC'nin pozitif veya negatif olması bir şey değiştirmiyor. Bizim altcoin için bir hareketlilik için dominansı negatif görmemiz gerekiyor bir süre. Ve bu süreçte de BTC'nin şu görmüş olduğumuz volatil hamleleri değil de şu görmüş olduğumuz dar alanda gelgitler yapmasını görmek gerekiyor. Şimdi Bitcoin'in burada özellikle de 4 saatte kırmızı çizgiyle belirtmiş olduğum 43.226 bölgesi var. Bu bölgede tutunamıyor bir türlü, bölgeyi geçemedi dünden beri. Yani özellikle de cuma günkü satıştan sonra bu bölgelerde gelgitler yaşıyor. Bölgeyi koruyamadı. BTC'nin en azından bu yeşil bölge hatta üstüne 44.000 lira doğru bir hamle yapıp sonra düşmesini bekliyordum ama BTC'den hala bu atak gelmedi. Çünkü Bitcoin GME vadelilerine geldiğimiz zamansa arkadaşlar bakın burada var olan gap hala doldurmuş durumda değil ve burada 39.000 bölgelerinde bekleyen bir nur topu gibi gap alanımız var arkadaşlar. Daha önce fiyat buraya geldiği zaman buradaki gap'i almadı ve bunu manipülasyon için beklettiklerini sizlere dile getirmiştim. Ve şu an için bu görmüş olduğumuz bölgelerden bir geri dönüş söz konusu. Ve bu geri dönüş neticesinde arkadaşlar BTC'deki geri çekilmeyle beraber buradaki 39.000 dolar bölgeleri doldurulabilir ve burada da en kritik destek alanı baktığımız zaman 38.720 bölgesi. Bitcoin'in bu bölgelere gelmesi gayet doğal, hatta biraz daha piyasayı rahatlatması açısından iyi olur. Çünkü o bölgelere gelip buradaki gap de doldurulduktan sonra burada bir miktar oyalanırsa arkadaşlar bu altcoin'ler için olumlu olacaktır. Şimdi orta vade ve kısa vade için ben altcoin'lerde hala altın çizerek belirtiyorum ki olumlu düşünüyorum. Piyasa dinamikleri bu görmüş olduğumuz kargaşadan biraz uzaklaşıp haberlerden biraz uzaklaşıp sakinleşmeye başladığı zaman altcoin'lerde muazzam ötesi hamleler görmeye başlayacağız. Bunu kısa bir süre içerisinde görme ihtimalimizin de ben çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasada Bazı beklentiler yerine gelmiştir ve bu beklentilerden sonraki belli süreler bir süre kargaşa olarak devam eder. Sonra piyasa yerine oturup belli yatay seyre bağladığı zaman gün içerisinde hem genel piyasa açısından bir pozitiflik hem de ayrışabilen coin sayısında bir artış görme ihtimalimiz de çok olur. Bu yüzden de doğru yer ve doğru zamanda doğru coinlerin seçilmesi gerekiyor. Bakın GTO Twitter'dan sizlere paylaşmış olduğum bir coin'di. Önemli bir kırılım yapmıştı. Kritik bir bölgeyi geçmişti. Kullandığım indikatör retest bölgesine gelmişti. Tam şu alandan tekrardan Twitter'dan hadi coin paylaşmaya başlayalım diye başladım ve ilk paylaştığım coin oldu. Bakın piyasa yapısına rağmen %47'lik mükemmel bir hamle gerçekleştirdi. ETF haberleriyle piyasaya çalkalanırken arkadaşlar katıldaki arkadaşlarla beraber de ENS'yi biz mükemmel yakaladık ve sonuç olarak orada da %98'lik bir hamle toplamda yakalamış olduk ki bu gerçekten büyük bir başarıydı. Şu an içinde baktığımız zaman piyasada aslında bir hareketliliğe yönelik hamleler söz konusu olsa da istenilen seviyede hamleler Bitcoin'in hala piyasa hakimiyetinden dolayı gelmiş durumda değil. Sizlere geçen gün işte bazı coinler paylaşmıştım. İşte 4 saatlikte al sinyalleri gelmiş olan coinler. Bakın CFX bunlardan biriydi. Geri çekildi ve mavi bölgeyi korumayı başardı. Altında kapanışlar, bağımsız kapanışlar gelmedi. Sonrasında tepki alımları gelse de bunlar şu an için yeterli seviyede tepki alımları değil. %7'lik bir hamle gelmiş durumda. İşte sizlere AX'yi paylaşmıştım. AX'de de hala mavi bölge üzerinde, hala stop bölgesine doğru gitmedi. Ama piyasa hala yükselmesine izin vermiyor arkadaşlar. İşte piyasada ayrışmalar başladığında özellikle de bu tarz retest bölgelerine gelmiş olan coinlerde biz ekstrem hareketler görebiliriz. Bu tarz coinlerde yenilenmeler olduğunda ve tekrardan yeniden önemli hamleler sonrasındaki geri çekilmelerde tepki bölgelerine geldiğinde tekrar sizlere hem Twitter'dan hem YouTube'dan paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şu an için genel piyasa yapısını anlayabilmek için sizlere bir paylaşımda bulundum. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.